1. 2. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 64 Ordinat Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 1. 2. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Cevapları. Ordinat Yayınları sayfa 646. Üst kurmaca, postmodern edebiyatın ana özelliklerinden biridir. Üst kurmaca kendi içinde bir kurmacadır. Kendi içinde başka bir romanı, öyküyü ya da metnin içinde başka bir metni okuyan, yazan bir karakteri anlatan, anlatım devam ederken yazarın araya girip fikirlerini belirttiği, okurla şakalaştığı ve ona kurmaca bir oyunun içinde olduklarını devamlı hatırlattığı, yazarın metnin şahıs kadrosunun içinde olduğu, metnin yazılış sürecinin anlatıldığı metinler üst kurmacadır. Yıldız Ecevit, Türk romanında postmodernist açılımlar bu açıklamadan hareketle, Uzun Hikaye adlı metinde bir üst kurmaca var mıdır? Varsa bu teknik metne nasıl yansımıştır? Belirtiniz. Cevap, bence bir üst kurmacadır. Çünkü oğulun hikayenin sonunda yazmaya başladığı hikaye ana hikayenin içindedir. Yani hikayeler iç içe geçmektedir. Bu da yazarın hikayeye dahil olup bir başka hikaye üretmesi, okurla söyleşmesi şeklinde üst kurmacayı oluşturmaktadır. 7. Uzun Hikaye adlı metinde ana çatışma nedir ve kimler arasında yaşanmaktadır? Aşağıda belirtilen alanlara yazınız. Cevap: Ana çatışma, Pelvan Süleyman'ın yetim torunu Ali'nin mahallenin belalarından olan sinemacıların kızı Münire'yi kaçırması ve yollara düşmesi ana çatışmayı oluşturur. Çatışmanın tarafları Ali, Münire ve çocukları ile Münire'nin ailesi arasında geçeri ayrıca gittikleri yerlerde örneğin ağır ceza hakimi ile Ali arasında da sürtüşmeler yaşanacaktır. 8. Okuduğunuz metnin temasını ve konusunu belirleyiniz. Temanın, hikayenin yazıldığı dönemin zihniyeti ve sosyal hayatıyla ilişkisini ortaya koyan cümleleri belirleyiniz. Cevap, konu, Pelvan Süleyman'ın yetim torunu Ali'nin mahallenin belalarından olan sinemacıların kızı Münire'yi kaçırması ve yollara düşmesidir. Tema olarak ise Bulgar göçmen bir ailenin hikayesini anlatan kitap, daha önce hiç yerleşmemiş olan ailenin yaşadığı zorlukları ele alıyor. 9. metinde yazarın kullandığı dil ve üslup akıcı mıdır? Üslubun metne olan katkısını yorumlayınız. Cevap, Mustafa Kutlu tarafından 2000 yılında yayınlanan bu eser adı gibi hikaye türünde yazılmıştır. Uzun hikaye dikkat çeken konusu ve işleyişiyle öne çıkar. Sade, akıcı ve okuru etkileyen bir üslubu vardır. Eserin başarısını oluşturan etmenlerin başında bu özellikleri gelmektedir.
10. metinde kullanılan anlatıcı ve bakış açısı sabit midir? Olayları kahramanın gözüyle değerlendirmek sizde nasıl bir etki oluşturmuştur? Belirtiniz. Cevap, metinde kahraman anlatıcı ile yazar anlatıcının olduğu iç içe geçmiş anlatıcı kurgusu vardır. Olayları kahramanın gözünden okumak bizi eserin içine sürükler. Birinci etkinlik, yolculuk temasının yoğun biçimde hissedildiği uzun hikaye bir arayışın ve aidiyetin sorgulanmasıdır. Nereye ve kime ait olduğunu arayan insan, doğduğu yere mi, doyduğu yere mi aittir sorusunu bize düşündüren ve konargöçerliğin insan psikolojisi üzerindeki etkilerini irdeleyen bir eser olarak karşımızda durmaktadır. Naif bir anlatımla sunulan hikaye, kimi zaman destanlaşarak ve vurgusunu haksızlığa karşı koyarak belirten ve bu şekilde sesini yükselten bir eserdir. Ait olma, aidiyet. Her gittikleri yerde problem yaşadıkları için mekna dahil olamayan, yersiz yurtsuz bir hayat yaşayan hikaye kişilerinin en büyük sıkıntısı aidiyet problemidir. Dolayısıyla hikayenin önem arz ettiği temel noktada hem mekan hem de yaşam konusunda bireyin kuracağı, oluşturacağı bir dünya sorunsalıdır. Belirlenmiş, sabitlenmiş hayatlar karşısında oluşturulamayan verili dünya ve yaşam şartlarına eklemlenmiş insanların önyargılarına mahkum edilen hayatların odağındaki uzun hikaye, dünyada ait olduğu yeri arayan, ancak kaderinin de oradan oraya sürüklediği insanları anlatmaktadır. Dünya içinde de olsa ait olmanın, belli değerlerle mensubiyet bağı kurmanın ve mekan içerisinde yaşayarak varoluş şartlarını oluşturmanın hikayesidir uzun hikaye. Bilal Can, Edebiyata Sosyolojik Bakmak. İncelediğiniz Uzun Hikaye adlı metinden ve hazırlık çalışmalarında yaptığınız araştırmadan hareketle yukarıdaki açıklamayı değerlendiriniz. Çıkarımlarınızı belirleyerek Mustafa Kutlu'nun hikayelerindeki sosyal gerçekliği belirtiniz. Cevap, Türk edebiyatında geleneğe yönelen, gelenekten ilham alarak kendine özgü hikayeler oluşturan Mustafa Kutlu, postmodernist edebiyatın temsilcisi olmamakla birlikte, bu edebiyatın tekniklerini hikayelerinde kullanan bir yazardır. Hikayelerinde insanda kendiliğinden ortaya çıkmış izlenimi veren mesajlar vardır. O, taşraya değil, taşradan gelmiş biri olarak şehre bakar. Onun hikayelerinde iç konuşmalar, diyaloglar canlıdır ve farklı metinlerden alınmış parçalarla zenginleşmiştir. 1. 2. Sınıf Ordinat Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı sayfa 64 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.